Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yapmayı hedeflediğim sinerji Astro Güç sinerjisi olacak. Fakat değiştirebilirim de. Yani savaşçı da olabilir. Şu an kafamda Astro Güç yapmak vardı ama arkadaşım bir tanesi benden önce atladığı için biraz geç kaldım.
Is Strawhat too strong for you?
Savaşçı da deneyebilirim. Fakat şöyle bir şey var. Oyun sonuna yetişebilmem gerek. Yani oyun sonuna yetişemezsem savaşçı biraz problem oluyor. İlk çekirdek safhasına kadar şu matris kahramanlarını 3 seviye yapabilirsem, gelirse tabi,
Where do you think you're going?
güzel olur. Şimdi size bahsetmek istediğim bir şey var arkadaşlar. Bunu sık sık söyleyen arkadaşlarımız oluyor. Yani Tharz komutanıyla ne zaman oynasam ya da Astro Güç ne zaman denesem hep sonuncu oluyorum diyen arkadaşlarımız var. Onlar için birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi oyun başı sizin için önemli. Hatta şu an benim için de önemli. Mümkün olduğu kadar şu HP can değerimi ikinci çekirdek safhasına gelene kadar 50'nin altına düşürmemeye çalışıyorum. Yani burada hem arkadaşlarla yoğun bir şekilde seviye yarışı yapıyorum, hem de kaybetmemeye çalışıyorum. Şimdi oyun başı nasıl iyi atlatılır? Yani mesela bak bu arkadaş yeni iki seviye yapmış. Yin kahramanı. Oyun başı için güreşçi tercih edilebilir. Ondan sonra nasıl söyleyeyim, Kızıl Gölge tercih edilebilir. Bunlar genelde yani dediğim gibi oyun başı kahramanları olduğu için Sizi seviyenizi 8 yapabilecek potansiyeli taşıma şeyi var yani. Sorunsuz bir şekilde taşıyabilir. Markette görüyorsunuz Yin kahramanı şu an 12 tane. Oyun başında çok güçlü yani. Herkesin tercih etmiş olduğu bir şey. Ki zaten herkes genelde artık bu safhalarda çoğu herkes oyunu bildiği için güreşi tercih ediyor oyun başını iyi atlatabilmek için. İlk çekirdek safhasına gelene kadar yani güreşçiler tercih edilebilir. İlk çekirdek safhasında hangi sinerjiye gitmek istiyorsanız o sinerjinin çekirdeğini alabilmek için yani ufaktan da o kahramanları almanız gerekiyor. Şimdi burada Franco kahramanları 2 seviye oldu. Bu güzel. Ben buradan bunu alayım. Ve savaşçı denerken yani Sun, Leomord, Julian ve Zilong kahramanları hızlı bir şekilde gelirse sadece savaşçılar üzerinden güç değeri de şey olacaktır yani 200 güç üzerine ulaşacaktır. Tabi oyun sonuna hepsinin yıldız seviyesi 3 olursa. Bu oyun biraz hızlı geçecekmiş gibi geliyor. O da şu tanıdığım birkaç arkadaş var. Birisi Bilal. Bir tanesi de hangisiydi o? İlk birinci sıradaki arkadaş. <clears throat> Eva komutanı ve Doğa ruhu. Çekirdeği aldıktan sonra kolay bire yenilmeyecektir. Farkındaysanız altın değerini 20'den aşağıya düşürmüyor. Şöyle bir yine alayım.
Oyun başı için tercih etmeniz gereken kahramanlar ya da oyun başı için tercih etmeniz gereken sinerji hasarı yüksek olduğu için, yani Yin mutlaka şart da bu Kızıl Gölge de tercih edilebilir. Franco kahramanlarını benden başka kimse toplamazsa o da 3 seviye olacaktır diye düşünüyorum. Yani Kızıl Gölge'nin anlık hasarları çok yüksek. Yin de aralara düştüğü için, stun attığı için çok iyi. Yani oyun başını takip etmek lazım. Kaçırdım orayı. Franco'yu alacaktım. Arkadaşa yazı yazacağım diye kaçırdım. Şunların ikisini bir alayım. Savaş çekirdeğini şimdi bana bu şekilde verir mi acaba diye düşüneceğim. Bakalım, verme ihtimali var. Şimdi mesela burada Esmeralda kahramanlarını bilerek aldım. Yani şey olursa, iki seviye olursa oyunu almayı düşünürüm. O da şundan dolayı kelle avcısı ödülü verebilme potansiyeline sahip. Şimdi savaş çekirdeklerini ve şeyi tamamladığım zaman çekirdeğin özelliği güzel. Zilong kahramanı geldi. O çok iyi. Şöyle atsam, böyle yapsam, aynı zamanda şunu da şöyle yaparsam hem 3 savaşçı tamamlamış oldum, hem de bir kelle avcısı için tamamlamış oldum. Yani belki kelle avcısı ödüllerini alabilirim diye düşünüyorum. Şimdi Cahit kahramanını bilerek satmıyorum. Bir tane buraya X-Borg kahramanı düşerse Tekno Gelecek sinerjisini 2 taneye tamamlamış oluyorum. Bu sayede altın kasabilme şeyim yükseliyor. Onu bilmiyorum Bilal ya.
İki tane Eudora canımızı okudu. Şimdi market yenilemeyi düşünmüyorum. Zilong zaten hızlı bir şekilde geldi. Buradan Matris kahramanını koymam. Julian, Sun, Leomord 3 kaldı. Biliyorsun savaşçı sinerjisi yapmak zaten biraz zor. O da kahramanların geç gelmesinden kaynaklı. Yani iki kahraman özellikle 8. seviyeden sonra geliyor. Sun ve Leomord. Bugün eve geldim. Bundan dolayı biraz mutluyum. Yani 3 günden beri eve gelmeye çalışıyorum. Onu da size şöyle açıklayayım. Ordu ilindeydim. Ordu ilinde hava çok yağışlı olduğu için uçuşlar hep iptal oluyor. Yani normalde biletim çarşamba günüydü. İptal ola ola yani çarşambadan perşembeye, perşembeden cumaya kaldı. Bugün de hatta uçağım 1 saat rötarlı kalkış yaptı. Artık bunlara ihtiyacım kalmadı. Şöyle yapayım. Yani Esmeralda yerine şöyle tercih etsem daha iyi olacakmış gibi geliyor. Bu arkadaş güreşçi mi tamamladı? Eva ile olabilecek sinerji normal. Ya doğa ruhu olacak ya güreşçi olacak yani. İkisinden başkası olması mümkün değil. En azından kelle avcısı ödülünü aldık ve her ikimiz de yenilmiş olduk. Ben buradan ölümsüzlük tercih edeyim.
Yani şuraya Leomord ya da Sun'u atmış olsaydı ikisinden birini alırdım. Fakat gelmedi. 8 seviyeye kadar beklemem lazım. Jawhead'i sattıktan sonra X-Borg kahramanı geldi. Oyunu tutabilmesi için Yin kahramanına veriyorum bütün şeyleri. Ekipmanları bilerek. Şu arkadaş hala daha yenilmedi. Ejder terbiyecisi yapıyor. Ve gördüğünüz gibi herkes Yin kahramanını topluyor arkadaşlar. Yin önemli. Şimdi markete girip baksam kaç tane kalmış diye 5 tane kalmış. Bu arkadaşı yenebilir miyim? İnanın hiç bilmiyorum. Doğa ruhu. Kahraman seviyelerim şey değil. Yeterli değil. Ve 20 HP değerimi düşürecek. Kötü oldu. Demiştim oyun başında yendik ama şu an yenmek biraz zor. Yani normalde bu sinerjiyi tetiklemeyecek olmuş olsam zaten iki tane eve komutanı oynayan arkadaşı gördüğüm zaman ben mutlaka Link kahramanını tercih ediyorum biliyorsunuz. Şimdi Julian da geldi. Sadece Leomord ve Sun kahramanı kaldı. Buradan sonra seviyemi 8 yapıp bu iki kahramanı bulmaya odaklanmam gerek. İyi, Bilal'in aynası geldi. Yani kazanma ihtimalim var belki. Yokmuş. Var mı acaba? Karşımdaki Yin stun atmazsa ihtimal var. Güzel. Kazandım. Yani Bilal'in yeni stun atmadı. Bu sayede kazanmış oldum. Şimdi burada hiçbir şey yapmayacağım.
Sun Leomord. Acaba Link geldiğinde alsam mı diye düşünüyorum şu anda. Ya Sun ya da Leomord geldiği zaman 5 savaşçı oluyor. Ayrıyetten bir savaşçı daha bulmam gerekecek. Yani Freya olabilir ya da başka bir şey olabilir. Ben buradan bir canavar avcısı ve Kadya Vadisi kristalini alayım. Umarım ikisi de hızlı bir şekilde gelir. Şöyle bunu bir alayım. Julian kahramanları geldi. Leomord geldi. Zilong. Şimdi Yin kahramanlarını bir satayım. Evet, ikisi de geldi. Ve marketi kapatayım arkadaşlar. Yani şu an bir tur yenilebilme ihtimalim yüksek. Bu arkadaş oyun başından beri sorunsuz gidiyor. Bakalım neler olacak. Zilong onu keserse hepsini toparlayabilir. Saldırı hızı yükseliyor çünkü. Çok güzel. 37 HP değeri yetecektir diye düşünüyorum. Bir Zilong daha. Şöyle yapayım. Hatta Zilong'a ölümsüzlüğü vereyim. Buradan Leomord'a bunu vereyim. Şimdi bu Leomord kahramanını da şöyle yapayım, şöyle yapayım. Ve güç değerime bakayım. Güç değerim 81 bir anda toparladı. Yani beni burada şu arkadaş biraz zorlayabilir.
Zilong'un saldırı hız değeri ne oldu? 3.30. Kaybettiği HP değerini saldırı hızına çeviriyor. Bu çok güzel. Yani kazanma ihtimalim buradan geliyor. Stun yemediği müddetçe. Bakalım bu kahramanların seviyelerinin hepsi 3 yıldız olursa dediğim gibi 200 güç değerine bu sefer ulaşmış olabiliriz. Franco 3 seviye oldu. 86. Şimdi yani Zilong kahramanları da aslında bir anda 3 seviye olsa en azından bir süre oyunu taşıyabilme potansiyeline sahip olacağı için güzel olur. Evet, doğa ruhçu arkadaşımız geldi, bakalım neler olacak. Gerçi iki tane canavar avcısı kılıcım var ama biraz problem. Arkadaşın Eudora kahramanı var çünkü. Tamam ya. Korkmama gerek yokmuş. Bilal arkadaşımız elendi. Keşke elenmeseydi. Oyun sonunda onunla birlikte kalsaydık güzel olurdu. Buradan bunu bırakmamam lazım. Kahraman yıldız seviyelerimin düşmesini istemiyorum. Şöyle yapabilirim. Yani bu Zilong'da kalsın. Bu arkadaş şeyi tetiklemiyor. Savaşçıyı tetiklemiyor. Tetiklerse biliyordur yani komutanın özelliğinin çalışmayacağını. O şey ne yaptı ya öyle? Layla mı o hasarı vuruyor? Layla'ya bak, 61K hasar attı.
Zilonglar 3 seviye oldu. Bu sevindirici şu an. Şimdi bunu artık hangisine vermem lazım? Leomord'a vereyim. Güç seviyem 120 oldu. Toplamda 1, 2, 3 kahraman kaldı. Yani yıldız seviyeleri yetişir mi? Zilong'a biraz şey var. Bu turu kaybetmemiş olmam güzel ya. <clears throat> Geriye 2 kahraman kaldı. Yani bir tur yenilsem şeye yenilmemem lazım ama bu arkadaşa yenilirsem 37'den fazla vuracaktır. Yani şu Zilong ve Yin kahramanını oyundan silemezsem 37'den fazla vurur bana. Sun'dan hiç gelmemiş mesela. Sun yani sanırım sadece Sun kahramanının yıldız seviyesi 3'e yetişmeyecek. Holografik aynayı alayım. Buradan aynı zamanda altına asayı alayım. 147. Son iki kahraman. İkisi de şey olsa aslında 3 yıldız olsa 200 güç değerini bulur herhalde ya. Bu arkadaş da Zilong'u 2 seviye yapmış. Ve Yin kahramanı olması onda biraz problem.
Zilong'un saldırı hızı 5 noktalara kadar çıktı. Yani Zilong kafa karıştı, Zilong demişim. Yin kafa karıştırıyor. Saldırı hızı Leomord'da bir alayım. Nasıl olacak merak ediyorum. Görelim buradan hatta saldırı hızı kaçlara kadar çıkacak. Onu merak ettiğim için aldım. Zilong'un fazla çıkıyor. 5 noktalara kadar çıkıyor. Burada Leomord nasıl olacak? Göreceğiz. Leomord'un fazla çıkmıyor ama hasarı çok yüksek. Yani şeye göre çok yüksek. Zilong'a göre çok yüksek. Buradan birini alayım. Fazla vurmayayım en azından. Bir tur sonra Sun kahramanı da şey olacak çünkü 3 seviye olacak. Sanırım 200 güç değerini burada 200 gücü yapabiliriz ya. Bu sefer olacakmış gibi geliyor. Hadi bakalım. Eğer bu arkadaşı yıldız düşürmeyi bırakmış olsaydım şu an var canıma okumuştu benim. Öyle söyleyebilirim. O arkadaşta da mı Leomord var? Evet. 20. Tamam, güzel. Bir tur daha devam edeceğiz.
Hatta buradan Ayaz alacağım. Ayaz'a arkadaş atladı. Ben ne alayım? Şunu alayım, bu ekipmanı. Şeye vermek için alacağım yani. Julian kahramanına vermek için alacağım. Çok güzel. Kahramanların hepsi 3 yıldız. Yapma ya. Güç 190 mı? Kankam valla senin için her şeyi dönüyorum, görüyor musun? Güç 190'da kalıyor. 5 kahraman. 6. kahramanı da yapmam gerekiyor. Yani olabilecek bütün hesaplamaları yapıyorum. Savaşçıda olmuyor. 190. Orada şey gelseydi aslında, bu iki ekipman veren gelseydi herhalde 200'e çıkarmıştı. 190'da kaldık. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.